Nöbetçi Editör'den herkese merhaba. 29 Mart Salı gündemine beraber bakacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bizi YouTube ve diğer mecralardan izleyen herkese selam yollamış olalım. Bugün Türkiye'de önemli bir gündü. Ukrayna-Rusya arasındaki müzakereler İstanbul'da Dolmabahçe'de devam etti. Hatırlarsınız daha önce de 11 Mart'ta Antalya'da Dışişleri Bakanları, Rus ve Ukrayna Dışişleri Bakanları bir araya gelmişti Antalya Forumu'nda. Pek ilerleme kaydedilmemişti ama Türkiye görüşmelere ev sahipliği yapmıştı. İşte Belarus'ta başlayan iki taraf arasında özellikle kalıcı ateşkesi önceleyen heyetler İstanbul'da Dolmabahçe'de bir araya geldiler. Bütün dünya medyası görüşmeleri takip etti. Tabii bütün dünya medyası olunca da bu fırsat şov yapmak için de Erdoğan bu fırsatı kaçırmadı. Gelen heyet aslında düşük rütbeli, yani Erdoğan'ın muadili olan bir heyet değil ama Erdoğan şöyle bir salona uğradı. Onlara bir konuşma da yaptı. Barış ve istikrar için bize düşen bütün sorumluluğu yapmaya hazırız dedi. Türkiye'nin arabulucu olmadığını özellikle vurguladı. Çünkü bir kavram kargaşası vardı. Türkiye'nin arabuluculuğuna karşı çıkanlar vardı. Biz arabulucu değiliz dedi. Bütün dünya sizden müjde bekliyor dedi. Aslında Erdoğan Özbekistan'a gidecekti. Bugünkü gitti vardı ama giderken işte bir uğrayıp ne yapıp barışıyor musunuz, ne yapıyorsunuz <laughs> gibi heyetle tokalaştı. Konuşması bittikten sonra Erdoğan kürsüden ayrılırken heyet alkışlıyordu. Erdoğan kendilerine yaklaşınca saygıdan ayağa kalktılar. Havuz medyasında ve TRT'de Erdoğan'ı ayakta alkışladılar diye tweetler, haberler sıklıkla yer alıyor. Hala da görürsünüz. Evet, şu anda görüntüler geliyor. Erdoğan işte konuşması bittikten sonra heyete doğru yaklaşınca insanlar da saygıdan ayağa kalkıyorlar. Ama şu an görüntünü izliyorsunuz. Bütün iktidar medyasında Erdoğan'ı ayakta alkışladılar. Barış masası Türkiye diye haberler yapıldı. Şimdi diyenler olabilir. Ya hiç mi önemli değil, hiç mi gurur duyuyor musunuz? Erdoğan muhalefeti gözünüzü kararttı, her şeyi bu gözle mi bakıyorsunuz? Yani halk ekmek kuyruğunda ya da pazarda çöpte meyve sebze toplayıp da bunlarla büyük devlet olunmuyor. Öncelikle kendi vatandaşının refahını önceleyeceksin. Tabii Erdoğan'ın buraya uğraması, bu konuşmayı yapması, çünkü tahammüllere pek rastlanan bir şey değil, yapması tamamen iç siyasete yönelik. İşte dünya lideri Erdoğan, barışı getiren ülke Türkiye gibi algıları oynuyor. Tamamen iç siyaset odaklı bir konuşmaydı. Yoksa bütün dünya medyasında müzakerelerle alakalı haberler çıktı ama Erdoğan'ın konuşması vesairesi yer almadı.
En çok ne yer aldı? Abramoviç, biliyorsunuz Rus iş adamı, Chelsea'nin de eski sahibi, elinden çıkarmak zorunda kaldı. Abramoviç de müzakerelerde, görüşmelerdeydi. Heyetler masasında değildi ama dinleyiciler arasındaydı. İbrahim Kalın'la yan yana oturdu. Abramoviç daha önce Belarus'ta da görüşmelere katılmış. Yani ilk defa gelmedi. Kendisi İsrail'den özel jetiyle geldi. Hatırlayacaksınız Zelenski Abramoviç'e yaptırım uygulanmaması için Amerika'dan ricacı olmuştu ve Abramoviç ile ilgili yaptırımlar Amerika'da şu an için askıya alınmıştı ama Avrupa ve özellikle İngiltere'de, zaten İngiltere'de çok önceden sorunları vardı. Birçok mal varlığını elinden çıkarmak zorunda kaldı. Chelsea'yi sattı. Biliyorsunuz Abramoviç'in iki tane ultra lüks yatı var. Bir yatının değeri 1.2 milyar dolar. Yani buna yat demek biraz <laughs> belki ayıp olacak. 1.2 milyar dolarlık gemisi, yapıtı Türkiye karasularında, diğer yatı da birçok Rus oligarkla beraber. Abramoviç vardı. Erdoğan'la da tokalaştılar. O verdikleri görüntü zaten aralarında bir samimiyet oldu. Daha önce görüştüklerini teyit eden bir havada nasıl o klasik jargonla samimiyetleri dikkat çekti. Erdoğan Abramoviç'e buradan bir müjde bekliyoruz dedi. Abramoviç de beden diliyle yani umarız olur gibilerinden bir ifade kullandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ki Erdoğan konuşmasında şöyle bir ifade kullandı. Ben şimdi buradan Taşkent'e gidiyorum. Lazım olur diye Dışişleri Bakanımı burada bırakıyorum. Gerekirse onunla <laughs> görüşürsünüz dedi. Bu iktidar defolup gittiğinde mutlaka kurtulmamız gereken ifadelerden biri de işte benim bakanım, benim bacım, benim valim vesaire gibi böyle her şeyin mülkiyetini almış. Herkes onun adamı, işte bakanımı burada bırakıyorum. Yani ne kadar çirkin bir ifade ki adamı da eziyorsun. Ha, Çavuşoğlu bundan ezilir mi? Bilakis mutlu olur, bana bakanım dedi. Diğer bakanlar da öyle, hiç kişiliksiz kişiler olduğu için bunlar Erdoğan'ın belki bakanım diye kendilerini ifade etmesinden yolladım, talimatı verdim, şunu yap dedim, den mutlu olabilirler ama oldukça çiğ, oldukça kaba bir ifade. Görüşmelerden sonra açıklamalar geldi. Rus heyeti yapıcı bir adım olarak Kiev ve çevresindeki ilerlemenin durduğunu, Ukraynalılar da Rusların geri çekildiğini teyit ettiler. Kalıcı ateşkesle alakalı Dışişleri Bakanları görüştükten sonra bir metnin liderlere ulaşabileceğini söylediler. Tabii Rus heyeti öncelikle Putin'in kabul etmesi gerektiğini altını çizdi. Bir yere doğru gidiyor, bir yerde barış, en azından kalıcı bir ateşkes sağlanacak gibi. Çok büyük ihtimalle Rusların zaten egemen olduğu, daha önce de Rusların kontrolünde olan bölgeler ve Kırım. Ruslar Kırım işgalini, ilhakını kayıtları geçirecekler, Ukrayna'ya tanıtacaklar. O bölgelerle alakalı biliyorsunuz Ruslar bağımsız devlet muamelesi yapıyor. Onlarla ilgili ya tekrar Rus toprağı olacak ya da çok güçlü bir özerklik ya da başka bir formülde anlaşabilmenin yollarına bakacaklar.
Diyeceksiniz ki ya savaşın öncesindeki duruma dönmüş olmayacak mıyız? Belki öyle ama savaşmadan olmayacak şartlar oluştu. Bir kere bu savaşın, bu çatışmanın bir numaralı kazananı Amerika. Avrupa'yı birçok güvenlik konusunda ikna etmekte zorlanıyordu. Şu an bütün Avrupa sıraya dizdi. NATO'nun önemi bir kez daha ortaya çıktı. Özellikle Doğu Avrupa'da Amerika'nın istediği yönde Rusya'ya yönelik askeri yığınaklar artacak. Silah endüstrisi çok büyük bir kazanım elde etti. Herkes silahlanma yarışında. Almanya bile uzun yıllar sonra bütçesinde savunma harcamasını 100 milyar euroya çıkardı ki çok kendileri adına yüksek bir artış. Diğer ülkeler de sıraya girdiler. Ruslar çok büyük prestij kaybetti, para kaybettiler. Almanya mesela bugün bir açıklama yaptı. Rusya ile ilgili enerji bağımlılığını sıfıra indireceklerini düşündüler. Düşünün, neredeyse bazı sektörlerde %20-30 oranında Rus enerji ihtiyacını Rusya'dan karşılayan Almanya bunu sıfıra indirecek. Rusya çok büyük müşteriler kaybetti. Dünyada antipatik oldu. Ukrayna çok sempatik. Zelenski öncesinde tartışmalı bir liderdi ama bu savaşla beraber bir lider, bir kahraman oldu. Bütün dünyada parlamentolarda konuşuyor. Bundan sonra gittiği yerlerde de bir kahraman muamelesi görecek. Çok büyük ihtimalle Ukrayna'ya yeniden yapılanma ve yeniden imarı konusunda büyük hibeler yer alacak. NATO'ya üye olmayacağı zaten belli olmuştu. Kendileri de bunu kabul etmişti. Ama Rusya bugün müzakerelerde Ukrayna'nın AB'ye üye olmasına bir karşı çıkmadıklarını söylediler. Üye olmasa bile, çünkü bazı Avrupa ülkeleri karşı çıkıyor. Serbest dolaşım gibi birçok gümrük vesaire kotalarıyla beraber bir Avrupa ülkesi AB üyesiymiş gibi de muamele görebilir ama AB üyesi de olabilir. Peki bu insanlar ölmeden, milyonlarca insan ülkelerini terk etmeden oluşmayacak bir düzen miydi? Hayır. Daha önce olsaydı Ukrayna bu tavizleri veremezdi. Ruslar bu açıdan kendi etnik olarak domine ettikleri yerlerde kazanımlarını kayda geçirecekler. Ama dediğimiz gibi prestij kaybı, ekonomik kayıplar, bütün uluslararası büyük şirketlerin yatırımlarını çekmesi ve bundan sonra yaptırımlar bir kere geldikten sonra kolay kolay geri gitmiyor. O yüzden Rusya adına da çok iyi bir, karlı bir işgal olmadı gibi görünüyor. Dileriz bu en azından kalıcı bir ateşkeste bir anlaşırlar ve insanlar hayatını kaybetmesi son bulur. Bir de şu var tabii, yaklaşık 4 milyon göçmen var. Ukrayna'ya karşı çok büyük bir sempati var Avrupa'da ama bu işler yarın öbür gün bütçe, hesap kişiye sayıldığı zaman çatlak sesler çıkması muhtemel uzun vadede. Suriyeliler de ilk geldiklerinde törenlerle, çiçeklerle karşılanmıştı. Sonradan sorun olmuştu. Mülteciler böyle durumu. O yüzden bir an önce ateşkesin çözülmesi, ulaşılması, barışın imzalanması ve insanların ülkelerine geri gitmesi de Avrupa ülkelerinin çok dillendirmeseler de düşündükleri ve Zelenski'ye Olanı iste, olamayacaklar da diretme baskısı da var. Zelenski'nin bazı yaptığı açıklamalar, mesela askeri tarafsız bir ülke olmayı kabul etmeleri, bunu kabul ederiz demesi de bunun bir sonucu dileriz. En kısa sürede taraflar silahlara son verirler. Dış politika gelişmesi buydu. Erdoğan dediğim gibi Özbekistan'a vardı. Orada görüşmelerde bulunacak. Bakanını burada bırakmış. İç siyasette bugün Ankara'da grup toplantıları da malum. Bir salı klasiği. İlk Kemal Kılıçdaroğlu ile başlayalım. Dilerseniz bir dinleyelim Kılıçdaroğlu neler demiş, üstüne konuşacağız.
Bunların ne yapacağını biliyoruz. Her türlü dalavere bunların işi. Her türlü üç kağıt bunların işi. Bunu da gayet iyi biliyoruz. Ama bizim görevimiz de madem ki bunları biliyoruz, önlemini alacağız. Altı lider bu konuda anlaştık. Sandık güvenliğini, seçim güvenliğini sağlayacağız. Bu konuda da kararlılığımızı ifade ettik. Bu konuda da ayrı bir grup, çalışma grubu oluşturduk. Zafer Havaalanı, Kütahya'da. Ya 50 milyon avroya mal olmuş. 50 milyon avroya mal olmuş. Biz ona 208 milyon avro ödeyeceğiz ya. 50 milyona mal olmuş. Hadi 55 milyon verelim. Hadi 60 milyon verelim. Hadi 100 milyon verelim. Ya 208 milyon avro vereceksin ya. Ya bunlar da gerçekten de akıl, mantık alacak şeyler değil bunlar ya. Tam bir soygun düzeni. Anlaşma yapmışlar. Yetkili mahkemeler İngiliz mahkemeleri olacak diyor. Kendi mahkemelerine bile güvenmiyorlar. Paraları da götürdüler oraya. Vallahi ister İngiliz mahkemeleri, ister dünyanın herhangi bir yerindeki mahkeme. Bu paraları söke söke getireceğim Türkiye'ye.
Evet, İngiliz mahkemeleri demişken daha önce Kılıçdaroğlu ve CHP'liler bu beşli çeteye dokunacağız, çaldıklarını alacağız demişti. Erdoğan hatırlarsanız sizden çatır çatır alırlar bunu, uluslararası <laughs> mahkemelere giderler demişti. Yani anlaşmaları yaparken de yarın öbür gün işler bozulursa bizim devran nasıl döneri de kayda geçiriyorlar. Kılıçdaroğlu o biliyorsunuz Altı Muhalefet Partisi lideri Ali Babacan'ın ev sahipliğinde bir araya gelmişti ki seçim kanunundaki değişiklikten sonraki ilk buluşmaydı. Şunu söylediler, evet mesajınızı aldık. Bizim aramızdaki ittifakı dağıtmak için bu tür girişimlerde bulunuyorsunuz ki Davutoğlu bugün eğer biz altı parti bir araya gelmeseydik seçim kanunu bu şekilde değişiklik önermeyeceklerdi demişti. Doğru. Şimdi o birlik ve beraberliklerinin bozulmadığını söyleyen açıklamalarda bulunuyorlar. Kılıçdaroğlu bugün Geniş yer ayırdı Altı İttifak'ın devam edeceğine. Kanunlara ne kadar değiştirirsiniz değiştirin, seni göndereceğiz arkadaş dedi. O 5 tavsiyesi neydi? Merkez Bankası Başkanı'nı rahat bırak dedi. Kur mevduat biliyorsunuz işte enflasyondan fazla olursa az olursa halkın kesesinden bankada hesabı olanlara para gidecekti. Yeni ödeme yapıldı. Yine milyarlarca lira ödediler. Bundan vazgeç dedi. Tarım ve enerjiyi önceleyecek şeyler yap. Dışa bağımlılığına son ver. Katar aşkına son ver. İşte grup toplantısında da anlattığı bu yapım, kamu özel işbirliği söylenen ama aslında devletin çok büyük zarar gördüğü bu altyapı projelerinden de vazgeçti Kemal Kılıçdaroğlu. Bugünün salı günü özel beklediğimiz acaba ne diyecek dediğimiz liderlerden bir tanesi de şüphesiz Bahçeli. Hani ülke millet adına faydalı bir şey söyleyeceğinden değil, acaba kimi hedef gösterecek, kimlerle uğraşacak, kimler hain, şerefsiz, işte zillet olacak diye merakla beklediğimiz Bahçeli'nin hedefinde bugün anket şirketleri vardı. Kiralık anket şirketi, kiralık katil gibi anket şirketlerine seslendi. Sizler de öğrenecek hiçbir şeyimiz yok dedi. Bakın Bahçeli için en büyük anket neymiş dinleyelim.
Kamuoyu araştırma şirketlerinin sipariş ve yalan anketleri güneşi balçıkla sıvamaya, doğru duvarı yıkmaya, milletin iradesine ket vurmaya yetmez, yetmeyecek. Bizim anketimiz 85 milyon Türk vatandaşının duasıdır. Güzel bakışıdır. Müşfik seslenişidir. Kucaklayıcı hasretidir. Muhabbet dolu selam ve sahiplenmesidir.
Evet, 85 milyon MHP'yi bu tür güzel duygularla andığını hiç zannetmiyorum. Ama Bahçeli bunu söyledi. Şeker fiyatlarındaki artışa değindi. Uzun uzun şeker fiyatlarındaki artışı anlattı ve bunun bir ekonomik operasyon olduğunu söyledi. Halk pahalılığın, fiyatların pahalanmasından biz de şikayetçiyiz dedi. Evet dedi, fiyatlar arttı, biz de şikayetçiyiz. Ama muhalefete çattı. Buradan bir siyasi rant elde edemezsiniz dedi. Oldukça Rus yanlısı bir konuşma yaptı Devlet Bahçeli. Özellikle bu Ukrayna-Rusya krizinde bir nevi Batı'nın yanında yer alanlara da çok ağır sözler söyledi. Diğer parti lideri de Pervin Buldan da HDP'nin de bugün grup toplantısı vardı. Geçen hafta Nevruz'dan dolayı yapmamışlardı. Grup toplantısı Nevruz törenlerinden derlenen bir sinevizyonla başladı. Pervin Buldan'ın gündeminde, hedefinde beşli çete vardı.
Meclise yeni getirdikleri bir torba yasa var ve beşli çete denilmesini yasaklayan bir yasadır bu yasa. Hırsıza hırsız, çeteye çete denilmesini yasaklamak istiyorlar sevgili arkadaşlar. Beşli çeteye dokunulmazlık kazandırmaya çalıştıklarını da biliyoruz. Çünkü bunlar çıkar ve rant ortaklarıdır ve beşli çetenin başındaki en büyük şirket AKP'dir. Şirketin merkezi de saraydır sevgili arkadaşlarım.
Şimdi beşli çete değil, 5 tane şirket hani bahsediliyor ya holdingler. Aslında böyle bir şey yok. Bunlar beşli taşeron. Bütün mal sahibi <laughs> Erdoğan. Hatırlayın tapelerde işte kucağımıza oturacaklar, tutun da kupon araziler falan filan. Bütün işin tek bir şirket var. Aslında Erdoğan ve ailesi. Diğerleri hepsi taşeron'a. Taşeronluktan, Erdoğan'ın taşeronu olmaktan dolayı kazanıyorlar ne kazanıyorlarsa. Yoksa şirket olarak yaptıklarından değil. O beşli çete saymak zordur. Bu 5 tanesi kim diye herkes zorlanabilir. İşte en fazla Cengiz, Mehmet Cengiz çok fazla dillere pelesenk oldu. Belki Nihat Özdemir'in ismi söylenebilir ama beşli çete aslında Erdoğan'dır. Şimdi bir yasa tasarısı peşindeler. Medya şirketlerin itibarına yönelik haberler yapamayacakmış ki bu zaten var. Eğer medya bir şirketin itibarını zedeleyecek haber yapıyorsa ya yalan söylüyor olabilir, öyle değil mi? Ya da iftira atıyordur. Bu zaten kanunlarda suç. Yoksa onlarla alakalı doğru haber yapıp itibarı zedeleniyorsa da demek ki şirketlerde bir sorun var. Çok işe yarar mı? Şöyle, illaki ceza almamak için televizyonlar, gazeteler bir yazı dizi şeylerine editoryal olarak bir düzenleme getirmek düşünebilirler. Çünkü neticede böyle rekor cezalar verecekler. İşte beşli çete şu bu olduğu zaman hemen davayı açacaklar, cezayı çekecekler. O yüzden yazılı mecrada ve Türkiye'deki merkezli medyada belki bir düzenleme olabilir, değişikliğe gidilebilir ama ima yoluyla şöyle, tamam ben demedim ama sen anladın işte o malum o sayıda çete falan, eninde sonunda yine alıcısına ulaşır. Diyelim çok işe yarayacak bir medya tasarısıyla mı çok gündem oldu. Pervin Buldan'ın gündeminde cezaevinde olan mahkumlar, hasta olanlar vardı. Mehtap Şentürk'ten bahsetti. Biliyorsunuz %85 engelli Mehtap Şentürk hiçbir ihtiyacını kendisi gideremiyor. Tekerlekli sandalyede kendisini hasta cezaevinde kalır raporu vardı. Aysel Tuğlu'ya değindi ve Furkan Vakfı'na destek verdi. 28 Şubat'tan çok daha ileri zulüme geçirler dedi Pervin Buldan grup toplantısında. Ekonomi konuşunca akla gelen isimlerden bir tanesi, hani icraatlarıyla değil ama konuştuklarıyla biliyorsunuz. Bakan Memati. Çoğu insan belki adını da bilmiyor. Nebati, Memati mi dedim? <laughs> Bakan Nebati, adı da Nurettin. Haber herkes ismini bilmiyor. Nebati diyor. Ben bile işte söyleyemedim. Uzun süredir Hakkında haberler yapıyoruz. Biliyorsunuz pot üstüne pot kıran bir bakan bu. İşte gözlerimdeki ışığa bakın dedi. Ya dolar düşüyor, nasıl düşüyor arkadaşlar sordum, biz bir şey mi yapıyoruz? Böyle konuya hiç vakıf olmadı, anlamadığıyla alakalı çok şeyler söylemişti. En son Fransa'da yatırımcılara konuşurken ki ben baktım çok az Fransız vardı. Yine Türkiye'den <laughs> giden emlakçılar ve kendi iş adamları. Onlara dedi Türkiye'de can mal güvenliğiniz vardır dedi. Bürokrasi alaşağı ederiz, mevzuatı mahvederiz, arkamızda Cumhurbaşkanı var. Böyle tam bir kabile devleti gibi ülkeden bahsetmişti. Daha da yetmedi. Şanlıurfa'da bir panele gitti. Dedi ki ya artık korkmanıza <laughs> gerek yok. TL olabileceği en düşük seviyede demişti. Bir bakan düşünün. İşte patronu ekonomide işlerin iyiye gittiğiyle alakalı imaj oluşturmak için kendisini yırtıyor. Bu çıkıyor TL tarihinin en düşük seviyesinde dedi. Böyle bir adamı ne dersiniz? Ya görevden alırsınız ya susturursunuz. Şu an susturma aşamasına geçmiş. Hatta diğer bir iddia ki görevden alınacağı üzerine o işte ezan dinmez bayrak inmez gibi bir o klasik tekerleme var ya, bakan onu söylemişti. İşte ezanları indiremeyeceksiniz, bayrağı indiremeyeceksiniz. Bunun üzerine olduğu söylenmişti ama şu an kulislerdeki en büyük dolaşan bilgi artık konuşma. İlk göreve geldiğinde de konuştuktan sonra uzun bir süre sessizliğe bürünmüştü. Demek tekrar ortaya çıktı. Ama bu bakan öyle bir el bombası ki mikrofonun olduğu ya da halka açık herhangi bir yerde aynı potları kırma potansiyeli çok yüksek. O yüzden görevde kaldığı sürece Erdoğan'ın başında dert. Ne kadar sürdürebilecekler bilmiyoruz. Çok bakan değişti. Belki biraz daha sabredecek ama bu potlarını devam edeceği, bu işten hiç anlamadığını göstermeye devam edeceğini tahmin etmek zor değil. Yine ekonomiden devam edelim. Biliyorsunuz asgari ücretle alakalı enflasyon büyük bir zam yapılmıştı ama enflasyon karşısında eridi gitti. O yüzden tekrar bir düzenleme talepleri vardı. Maaşların artacağı MHP'den geldi. Saffet Sancaklı ki Erdoğan'a yakın bir MHP'lidir. Erdoğan'ın çok tuttuğu isimlerden bir tanesidir. Yurt dışında gezilere Saffet Sancaklı'yı götürür. Erdoğan'la konuştuklarını Kocaeli'de yerel bir gazeteye konuşmuş. Temmuz ayında emeklilere ve asgari ücretlere zam yapılacağı. Bunu aynı zamanda bir seçim ekonomisi olarak düşünebilirsiniz. Erdoğan da zaten söylemişti. Bakarız daha 3. aydayız. Şöyle yılın ortası falan gelsin bakarız demişti. İşçilerimizden esirgemeyiz demişti. <laughs> Yani senin evini temizleyiciye gelen bir bakıcıdan bahsetmiyoruz. Yani ülkenin milyonlarca insanından bahsediyor. Esirgemeyiz diyor. Yani ifade bu. Bir ifade daha kullanmıştı. Veren el alan elden üstündür demişti. Yani sadaka mı veriyorsun? İşte biraz önce girişte söylediğim hani benim bakanım, benim valim herkes üzerine geçirmiş. Bütün ülke üzerine geçirmiş. Hani yediği yoğurt, bal kestane falan konuşuyoruz da adamın zihniyeti bu. Asgari ücretlere verilecek zamla alakalı o işte o dini argümandaki o sadaka veren el alan elden üstündürle ilişki kurabilecek kadar akıl sağlığı da yerinde değil ama maalesef hak edilen bir durum bu. İnsanlar da bundan Şikayet edenler var, etmeyenler var. Ama kendi ağzıyla söylediği işçilere verilecek bir zammı sadaka olarak görüyorlar. Diyelim işte o yoğurt, bal kestane, Medine hurması derken bir hurma haberiyle devam edelim. Malum Ramazan yaklaşıyor, az kaldı. 10.000 kilometre bakım geldi. Hurma fiyatları yine uçmuş. Kudüs hurması 145 liraymış. Erdoğan'ın hurması, Medine hurması 80 liraymış ki geçen yıl 40 liraymış. Yozgat'ta bir esnaf herkes hurma yesin diye taneyle satmaya başlamış. 4 ve 5 liradan taneyle hurma var. Oldukça da yüksek. Hurmanın çok çeşidi var. Her fiyat artık tabii hayat pahalandı. Yine çok pahalı gelecek ama bu hurmalar dışında bazen kalitesi, tadı kötü ama ucuz hurmalar var. Herhalde vatandaşlar onlara hücum edecekler ki o hurmaların satışları patlayabilir deyip Erdoğan'ın o manda yoğurdu, kestane balı ve hurma formülünün de pahalı bir formül olduğunu da bu haberle görmüş olalım. Acı bir haberle devam ediyoruz. Edirne'de Uzunköprü ilçesine bağlı bir köyde, Elmalı köyünde aynı aileden 4 kişi cinayete kurban gitti. Hiçbir husumetlilerin olmadığı, kendi halinde bir köylü grubu olduğu valilik açıklaması var. Olay yerinde bir tabanca, bir av tüfeği bulundu. Anne, baba, çocuk ve dede hayatını kaybetti. Köyde büyük bir yas var. Dünden beri dünyada çok önemli bir haber oldu. Oscar töreninde Will Smith'in Chris Rock, diğer bir komedyene tokat atması. Konuşmasında ödül, aynı zamanda Oscar ödülü almıştı. Konuşmasında özür dilemişti. Malum eşiyle alakalı yapılan bir şakadan dolayı gidip komedyeni tokatlamıştı. Geç saatlerde Instagram hesabından bir özür yayınladı. Utanç verici dedi, haddimi aştım dedi, çok özür diliyorum dedi, şiddete yer yok dedi. Milyonlarca paylaşımda bulundu insanlar Will Smith'e. Biliyorsunuz dünden beri çok büyük bir tartışma konusuydu. İşte destek verenler oldu, vermeyenler oldu. Vay karısına bunu yapanı az bile yapmış dendi ama halbuki espri ilk gülen kendisiydi. Daha sonra jetonu düşmüştü. Bu arada Chris Rock, tokat yiyen komedyenin dünyada bir tura çıkmıştı. Bununla alakalı biletleri yok satmış. Sahnede kaybetti ama gişede de kazanmış diyelim. Bu haberle de bültenimize son verelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı merakla bekliyoruz, takip ediyoruz. Bize yol gösteriyor. Beğenip beğenmeme butonu da her zaman hatırlatalım. Çünkü başka insanlara ulaşmasına bunların faydası var. YouTube'un algoritmalarında yorum yazmak, beğenmek etkili. O yüzden bunları sık sık hatırlatıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.